Şimdi dostum bunu şehir dışından bir tane dostundan satın alıyor. Hikayeye giriyoruz. Hikayeler fena. Şimdi şehir dışından alıp bana getiriyor. Diyor ki abi diyor aldık bir arkadaşımızdan. Ee, bunu eksperini yap. Orada baktıramadım. Baktıracak da kimse yoktu. Sana getirdim diyor. Şimdi ben aldım abi, eksperini yaptım. Allah'tan arkadaşım bu arada parasının yarısını ödemiş, yarısını ödememiş. Böyle dost işi bir iş yani arada. Dost işi işler başa neler getiriyor görelim. Şimdi dost dediğinde abi dost bilirsin değil mi? Böyle ama dostların çoğu böyle konularda bir alışveriş olduğunda seni sırtından bıçaklamak için her şeyi yapıyor arkadaşlar. Yani insan dostuna kazık atmamalı. Dost deme o zaman. Hani birbirine gireceksen bir şey satınca dost olmayacaksın abi. Hani dostum demeyeceksin ya da ya kankam, dostum falanım filanım hop güm. Maalesef dünya bu dünya haline geldi. Neyse velhasıl kelam baştan başlayalım.